İnanmıyorum. Hem de oyun salonunda doğum günümü kutlayacaklar. Ama çok heyecanlıyım, sanırım bana sürpriz yapacaklar. O yüzden şu anda ortada yoklar. Ama artık çıkın ortaya. Neredesiniz? Anne, baba. Tamam, biliyorum artık. Üst katta mısınız yoksa? Neredesiniz? Çıkın artık. Anne, baba, arkadaşlarım. Neredesiniz? E neredeler? Burada kimse yok. Yoksa ben yanıldım mı? Ama beni buraya çağırmışlardı. Atari salonuna gel demişlerdi okul çıkışında. Ama şu anda kimse yok. O kadar da güzel kıyafetlerimi çantaya koydum. Onlar bana sürpriz yapar diye giymiştim. Neden hiçbir yerde kimse yok? İnanmıyorum. Yoksa, yoksa doğum günümü herkes unuttu mu? Kesinlikle böyle bir şey oldu. Doğum günümü herkes unuttu. Ben yanıldım. Öyle bir şey demediler. Belki de orada falan dur demişlerdir. Ben de geç kaldım. Ama doğum günümü herkes unuttu.
Ne oluyor orada? Niye ağlıyorsun?
Bugün benim doğum günüm. Annem babam gel buraya çağırmıştı. Ama şimdi hiçbiri yok. Arkadaşlarım da yok.
Tamam üzülme. Belki hemen gelirler.
Hayır, gelecek olsalardı gelirlerdi zaten. Ben yanılmışım. Onlar benim doğum günümü unutmuşlar.
E tamam o zaman. İstersen buradaki tüm oyunları oynayabilirsin. Eğlenebilirsin burada doğum günün için.
Gerçekten mi? Eğlenebilir miyim doğum günümde?
Tabii tabii eğlenebilirsin istediğin gibi.
Ama
Ne aması ne?
benim hiç param yok ki. Yanıma para almamıştım. Ailem olacak diye.
Hmm, öyle mi? Hemen terk ediyorsun burayı. O doğum günü bahanesiyle de kurduğun yalanları yemedim yani.
Hayır, gerçekten yalan söylemedim. Ailem burada olacaktı.
Hadi hadi bedavadan oyun oynamak için bana yalan konuşuyorsun. Hemen terk et burayı.
Hayır abi, gerçekten bedavadan oynamak için öyle bir şey yapmıyorum. Ailem burada olacağını söyledi.
Hemen çıkıyorsun buradan. Defol git. Çık.
Tamam. İnanmıyorum ya. En kötü doğum günüm bu olabilir. Tek başıma kaldım. Ailem beni yapayalnız bıraktı. Şimdi eve nasıl gideceğim? Otobüs param da kalmadı. Son otobüs paramı da okul çıkışında buraya gelmek için kullandım. Ne yapacağım şimdi? İnanmıyorum. Bu gerçekten olabilecek en kötü şey de buydu. Yağmur yağıyor. Bu yağmurda nasıl eve gideceksem? Neyse, yapacak bir şey yok. Bir an önce eve gidip ailemi bulmam lazım. Of, çok yoruldum. Yağmurdan da ıslandım. Çok üşüdüm. Sonunda eve geldim. Anne, baba neredesiniz? Kimse de gözükmüyor. Anne, baba. Orada biri var. Ne yapıyor ki acaba? Birisi pasta mı yapıyor yoksa benim için? Annem geldi, üst kattadır belki.
Sen de kimsin?
E şey, burası bizim evimiz.
Burası bizim.
Sizin mi? Nasıl yani? Ama biz burada oturuyoruz. Daha sabah bu evden çıktım. Annem babam neredeler?
Annem babam mı? Kızım seni alıp götürmediler mi? Sabah buradan taşındılar. Öğleden sonra da biz taşınmaya başladık. Şu anda da temizlik yapıyorum. Zaten bir sürü işim var. Git başımdan.
Hayır, burası bizim evimiz. Yalan söyleme. Niye yalan söylüyorsun? Annem babam beni terk etmez hem de doğum günümde.
Hadi hadi ya git buradan. Yağmurda senin yüzünden ıslanamam. Defol evimin önünden.
Nasıl ya? Bunlar gerçek mi? Gerçekten doğum günümde terk edildim. Hiçbir şey söylemeden hem de. Telefonumun da şarjı bitti. Kimseyi de arayamıyorum. Ne yapacağım ben şimdi ya? Her şey berbat gidiyor. Aa, Sinan'a soracağım. Sinan da mı unuttu benim doğum günümü? Kaç gündür diyorum ona. Hemen Sinan'a gidip sormam lazım. Hemen gidip onlara soracağım. Acaba ne oldu ne bitti? O söyler bana. E kimse açmıyor.
Evet evet ya, bundan yapalım.
Bence de bundan yapalım.
E sesi geliyor. Bu Sinan'ın sesi eminim. Neden kapıyı açmıyor? Aa işte geliyor.
Ne oldu kanka?
Ne olacağı var mı? Annem babam nerede? Hiçbir bilgim yok.
Nasıl yani? Evde değiller mi?
Evde olsalar sana neden sorayım Sinan? Evde yoklar ki soruyorum. Annem babamı gördün mü sen?
Hayır, görmedim.
E Sinan, bugün senin için de yani farklı bir gün değil mi?
Yo, normal sıradan bir gün işte.
Sinan, ben kaç kere hatırlattım sana. İki aydır hatırlatıyorum. Bugün benim doğum günüm ve doğum günümde annemgil beni terk etti.
Ha, kusura bakma ya, biliyorsun ben çok unutkanım.
Sence bu adil mi Sinan? Ben senin doğum gününü kaç gün önceden kutlamaya başladım. Sen benimkini unuttun. Ailem de beni terk etti.
Kanka şimdi biraz meşgulüm, sonra konuşsak olur mu? Kusura bakma ya.
Peki Sinan. Gerçekten inanamıyorum ya. Ailem evsiz kaldığımı söylediğim halde içeriye bile davet etmedi. Şimdi tek başıma kaldım. Ne yapacağım? Ailem nereye gitti ki acaba? Keşke telefonum açılsa da ya da şarj dolduracak bir yer bulabilsem de hiç değilse onları arayabilirim. Tek başıma kaldım.
Aa merhaba.
E- efendim?
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Uzun zamandır seni parkta görmüyordum. Neden buradasın?
Ailem beni terk etti. Hem de doğum günümde terk edildim.
Nasıl ya? Sen şu üstlerdeki lüks evlerde oturmuyor musun? Nasıl ailen seni terk etti?
Bilmiyorum işte. Doğum günümde terk edildim. Hem de sebebini bile bilmiyorum. Neden terk edildiğimi de bilmiyorum.
Aa sen de benim gibisin. Ben de yıllar önce doğum günümde terk edilmiştim. Hem de doğum günüm bugün.
Ya seninle aynı gün mü doğum günümüz?
Evet evet, doğum günümüz aynı gün. Boş ver, takma kafayı. İkimiz beraber takılırız. Gel istersen pasta alalım.
Pasta mı? Benim pasta almaya param yok ki.
Gel gel hallederiz.
Peki o zaman nasıl halledeceksek? Sende para var mı?
Ha, var var, gel halledeceğiz. Oo, pizzalarınız çok güzelmiş.
Evet evet öyle. Yeni sıcak sıcak yeni çıktı.
Siz pasta da satıyordunuz değil mi herhalde?
Evet, pasta satıyoruz ama arkada, dolapta. İsterseniz veririm.
Hem dolapta demek. Bir dakika ben bakayım.
Tamam, bakın siz oradan.
Nasıl yani ya? Ne yapacak? Parası var mı ki de bu kızın acaba?
İstediğine bakabilirsin. Çikolatalı her şeyli var. Bak oradan.
Ha, bakıyorum bakıyorum. Hadi hadi kaçıyoruz.
Nereye gidiyorsun?
Nereye gidiyorsunuz siz ya? Pastayı çalamazsınız.
Ay şey yapabilecek bir şeyim yok. Ne yapıyorsun sen?
Ne yapıyorsun sen?
Doğum günümüz için pasta aldım işte.
Bu pasta almak değil bir kere. Çalmak çalmak, farkında mısın? Almak değil.
Ya hayır, bu çalmak da değil, ödünç almak.
Ödünç mü? Ne zaman parayı vermeyi düşünüyorsun?
Ne zaman bu hayat bize adil şekilde davranıp paramız olursa o zaman. Hadi pastayı üfle.
Hey, gerçekten ben seninle takılamam sanırım. Daha sormam gereken, araştırmam gereken bir sürü şey var. Ailem beni neden terk etti? En azından bunu öğrenmek istiyorum.
Ben hiç öğrenemedim, sen de öğrenemezsin.
Hayır, ben bir şekilde öğreneceğime inanıyorum. Zaten karnım da çok aç.
Hadi şu pastadan ye o zaman biraz.
Hayır, istemiyorum. O pastayı çaldık. Ben çalınan bir şey asla yemem. Sen de yemesen iyi edersin. Hadi kendine iyi bak. Şey, merhaba.
Buyurun, hoş geldiniz. Ne isterdiniz?
Ee, biraz fazlalık bir yiyeceğiniz var mı? Ben çok açım da. Ne zamandır da bir şey yemiyorum.
Sence burada da biz boşuna mı oturuyoruz? Baksana, vardiyalı çalışıyorum. Ben ağlıyor muyum senin gibi?
Ama ben kaç saattir açım. Çok az bir şey de olsa yerim yani, yeterli benim için.
Ya git buradan. Çık bu dükkandan hemen.
Lütfen biraz bir şeyler verir misiniz?
Hayır, veremem diyorum. Hemen çık, zorluk çıkarma. Dilencilerle doluyor ya buraları da bugünlerde. Allah Allah, sıkıldım artık.
O zaman beş dakika burada dinlenebilir miyim? Sadece buna izin verin.
Hayır, olmaz.
Lütfen beş dakika sadece.
Tamam, beş dakika. beş dakikayı geçmeyecek. Hemen geç otur, dinlen, çık.
Peki. Neyse beş dakika sıcak bir yerde ısınabilirim. Of, şarjım da yok. Ne yapacağım ben şimdi? Şarjım olsaydı şimdi hiç değilse ailemi arayabilirdim. Şimdi şarj aleti istesem daha çok kızacak bana adam. O yüzden istemeyeyim. En iyisi bu beş dakikayı iyi değerlendireyim.
Merhaba.
Merhaba.
Bu burger benim fazlalık. İkincisini almıştım ama yiyemedim. Sen yiyebilirsin.
Ne? Bana mı veriyorsun yani?
Evet evet, sana veriyorum. Neden üzgünsün? Ailen nerede hem de senin?
Şey, ailem beni doğum günümde terk etti.
Nasıl ya? Nasıl terk etti? Ara o zaman telefondan.
Telefonumun şarjı bitti maalesef. Arayamıyorum. Bu bugün doğum günümde aldığım en güzel hediye olabilir. Teşekkür ederim.
Rica ederim. O zaman istersen benden ara.
Sizden mi arayayım?
Evet evet, benden arayabilirsin. Vereyim telefonumu ben sana.
Teşekkür ederim. Gerçekten çok iyi bir insansınız. Bana bugün kimse yardımcı olmadı.
Al al olsun ara.
Teşekkür ederim. Hemen arayacağım.
Şu an ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyiniz. The number you have called cannot be reached at the moment. Please try again later.
Açmıyorlar mı?
Ee, şey bir kere daha arayabilir miyim? Telefonları kapalı da.
Tabii tabii arayabilirsin.
Peki.
Şu an ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyiniz.
Maalesef ki teşekkür ederim.
Ara istersen bir daha.
Yok, teşekkür ederim. Demek ki telefonu kapatmışlar. Terk edildiğimi artık kabul etmem lazım. Burger için de teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Gerçekten telefonlarını bile kapatacak kadar terk edilmişim. Benim telefonum nerede bu arada? Ee, telefonum e, çantama bırakmıştım. İnanmıyorum. O çalmış ya. Nasıl yaparsın? Hem doğum günü pastasını çalıp hem de benim telefonumu hangi ara çaldın sen? Şimdi tamamen umudum bitti ya. Telefonum da yok yanımda. Ne yapacağım? Hiç değilse şarj doldururum diye düşünüyordum. Of, ne yapacağım ben şimdi? Şimdi tamamen yalnız kaldım. İnanmıyorum gerçekten bu duruma. Nasıl beni doğum günümde terk edersiniz hem de hiçbir şey söylemeden.
Kanka?
Efendim, niye geldin ki? Şimdi mi aklına geldi?
Yağmurda ne yapıyorsun böyle?
Evsiz biri yağmurda ne yapıyorsa onu yapıyorum Sinan işte.
Telefonun nerede senin?
Telefonumu kaybettim, çaldırdım.
Nasıl yaptın ya bunu?
Nasıl olacak işte? Bir tane kız var ya parkta sürekli takılan.
Evet var.
O kız çaldı telefonumu.
İnanmıyorum. İlk başta demek ki o telefonu almamız gerekiyor.
Nasıl alacağız ki? O nerededir şimdi Allah bilir.
O buralar dolaşır genelde. Alırız onu, buluruz bir şekilde.
Kim arıyor ki şimdi seni?
Bir dakika, ben hemen bir görüş yapıp geleceğim. Evet evet burada. Hı hı. Yok yok, bir şey anlamamış ya. Sıkıntı yok yani. Halledeceğim ben her şeyi. Yani yani. Neyse ben şimdi kapatayım. Hadi hadi görüşürüz.
O kim ki? Kimle konuştun?
Yok ya, <laughs> öyle önemli bir şey yok. Hadi bakalım, o kızın olabileceği bir noktaya gideceğiz.
Neresi ki orası?
Genelde dükkanların orada bir şeyler çalıyordur o. Hadi gidelim.
Peki.
İşte burada.
Evet burada, nereden biliyorsun?
Ben bilirim ya, bunların yerini bilirim.
Dur dur dur, nereye, nereye gidiyorsun? Bekle. Bekle diyorum sana.
Ne oldu ya yine?
O dondurmayı yine paranla almadın değil mi? Çaldın sen onu.
Çalmadım. Sana kaç kere diyeceğim bunu. Ödünç aldım diye. Ödünç alıyorum. Zamanı gelince para kazanınca vereceğim hepsini.
Ödünç almak izinli olur. Yani ben bundan alıp borç yapabilir miyim diye sorarsın. Sen sormadan alıp kaçıyorsun sadece.
Şu telefonu çıkarsan bakayım bir.
Ne telefonuymuş?
Telefonu çıkar, zorluk çıkarma. Çıkar o telefonu çabuk.
Yo, bende telefon falan yok.
O telefonu çıkar diyorum sana. Beni zor kullandırma. Kızsın, bir şey yapmak istemiyorum.
Ne yapacakmışsın ki sanki bana sen?
Telefonu çıkarıyor musun, ben senden alayım mı? Tamam işte. Telefonu da aldığımıza göre.
Nasıl bu kadar basit bir şekilde aldın?
Sizin yüzünüzden her yerim çamur oldu.
Kaçma, seni daha polise teslim etmek istiyorum. Kaçma. Hırsız.
Al telefonunu, bir daha sahip çık. Herkese de güvenme dışarıda kalınca.
Ha, herkese güvenme, haklısın. Doğru, aileme bile güvenilmeyecek bir zamanda herkese güvenmemem gerektiğini daha hala öğrenemedim. Aptalım ben tam bir.
E ailen nerede?
Nereden bileyim, evde başkası oturuyor zaten. Taşınmışlar, sabah taşınmışlar sanırım. Yani hayatımdaki en uzun doğum günüm. Keşke bugün bir an önce bitse. Kabus gibi.
Hadi eve gidelim.
Ne evi diyorsun Sinan? Evde kimse yok diyorum sana. Ailem beni terk etmiş, anladın mı? Gitmişler onlar, taşınmışlar.
Tamam hadi gidelim, bize gideriz.
Peki o zaman.
Hadi geldik.
Of geldik ama ben gitmek istemiyorum oraya.
Niye?
Adam kızacak yine niye geldin evimin önüne diye. Zaten bir sürü beni azarladı.
Hadi belki öyle olmayacaktır.
Nasıl olacak peki?
Olmayacak işte. Hadi sen içeri gir.
İnanmıyorum. Anne, baba. Hani siz taşınmıştınız? Ne oluyor Sinan burada?
Şaka! Sen bir Nisan'da doğduğun için sana şaka yaptık.
Nasıl yani? Ne demek istiyorsunuz bunu?
Doğum günün kutlu olsun kızım.
Doğum günü kutlu olsun babacığım.
Hayatımda en saçma doğum günüydü. Ben size bir şaka yapacağım şimdi.
<laughs> Çok güzeldi bizce.